Allah'tan bana pek bir dokunmadılar ama çirozda çektirmek istediler demek ki. Bir beğendikleri bir tarafı oldu demek ki. Burcu'nun. Saygı duyalım. Evet.
Alo. Sor. Vallahi Hindistan'ı biz televizyonlarda Hint filmlerden tanıyorduk, biliyorduk. Hep güzel yerleri vardı. Hayallerim de oydu. Yani onlarla karşılaşacağım diye bekliyordum. Ama indikten sonra tabii sıcak her yerde sıcak ama aşırı bir nem vardı. Otele gelirken tabii en kutsal, en güzel şey arabanın serin olmasıydı. Neyse, bunu da bir arkadaki arabaya vurduk oğlum. Helal olsun sana, bendeki bu şans var ki. Ben buraya hanım bulmaya geldim, arkadaki arabaya vurduk. Ha. Dur, inelim bir kavga etsin. Uçaktan indim, beni karşılayan arabaya bindim. Arabaya binerken şoför geri geri giderken arkadaki arabaya vurdu. Kendim de aşağı indim, gittim. Lan hiçbir şey olmadı. Kimse kimse bir şey demiyor. El sıkıştı gittiler. Kimsenin umurunda değil burada. Araba vurmuş, vurmamış, insana vurmuş, vurmamış yok. My name, ulan bunun adını nasıl soracaktık? Sen, my name is benimkiydi. What's your name?
My name is Imtiaz.
İmtiyaz. Türk ismi gibi lan İmtiyaz. Müslim? Müslim?
Yeah, Muslim.
Oo, maşallah. Şimdi benim hanım, 3 tane daha hanım, 4 hanım, Türkiye'nin melekleri. Üçü de iki ihtilal görmüş. Öbürü görmemiştir değil mi lan? Yok, üçü görmüştür ama öbürü görmemiştir. Üçü de Adnan Menderes'i hatırlıyor, bir sıkıntı yok. Ben bunlar resimleri olsa da göstersem İmtiyaz beni arabaya aldığına bin pişman oldular. İşlerinde biri var ki Banu Alkan. Bu dünya güzellik yarışmasında 3. oldu. Zaten yarışmaya da 3 kişi katılmıştı. Şimdi bunlar Türkiye'den buraya gelirken kavga, problem büyük. Bana telefon, yetiş.
Yeah.
Ben de geldim. Bunların dördünü barıştırmaya. Ben senden beterim oğlum. Yok bizde yok. Biz de aç geldik buraya zaten. Yok. Teşekkür ederim lan. Allah razı olsun de. Teşekkür ederim. Bizim memlekette de var bunlardan. Para da yok. Fazla getirmedik buraya para.
Ay evet ya, mangular var, bilmem ne var.
Telefon çal, pardon.
Öyle mi?
Telefon bulmak imkansız çantanın içinde, pardon. Bülent Hanım arıyor galiba.
Aa.
Alo?
Alo, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Bülent Hanım, iyiyiz. Çok çok teşekkür ederiz. Yemek yiyoruz şimdi.
Nasıl bir yer?
Burada çok böyle traditional, daha doğrusu böyle gelinmesi gereken bir restoran vardı. Oraya getirdim. Dosa yiyoruz.
Hmm.
Çok güzel. <laughs> Safiye Hanım deyip duyuyorsunuzdur sesini.
Hmm. Şahane.
Siz sevmezsiniz, sevmezsiniz.
Sever sever.
Sever sever bayılır.
Yok hayatım, ben yemem. Ben çöp tenekesi miyim midemi doldurmak için sadece yemek yiyeyim. Ben damak lezzetim olmazsa yiyemem aşkım.
Biliyorum, biliyorum yemeyeceğinizi. O yüzden pek fazla söylemek istemedim.
Yiyemem. Ya kaçta çıkacaksınız? Nasıl yapacağım? Ben sıkıldım burada. Sen beni biraz çıkar.
Arabanızı yolluyorum tabii ki. Ama çok trafik vardı gelirken 2 saat sürer herhalde gelmesi size.
Evet. Aynen aynen.
Tamam. Hadi öptüm. Tamam.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Tamam kuşum.
Bay bay.
Tamam.
Geliyor. Alışverişe gelecek. Arabayı yollayayım ben ona. Bir dakika.
Yolla. Bayılır. Bunu da çok sever aslında ama o eti çok sever, eti.
Tamam, çok pardon. Mesaj atıyorum alsınlar diye. Otele.
Aslında zaten boğazımızdan da geçmedi yani olmayınca ya.
Yemeklerinizden memnun kaldınız mı?
Çok.
Tamam, okey. Bir
Çok güzel.
Bir kere mango olaydı.
de meyveniz gelirse ben rahatlayacağım. Ay tamam, iyi, süper.
Ay ben bunun fotoğrafını çekebilir miyim
Ve
Aa, tabii ki.
burada?
güldük, çok tatlı güldük.
Ay çok hoşuma gitti. Ay Burcucuğum sen çek bana atarsın hadi.
Tabii, hemen.
Yemekler çok lezizdi, muhteşemdi, muhteşem ötesiydi. İşte dediğim gibi yani sadece Hintli bazı erkeklerin çiroz sevdiğini gördüm.
Bu mangoyu daha fazla beklemeyelim isterseniz. Geç kalmayalım, Bülent Hanım'ı da bekletmemiş oluruz. Hesabı isteyeyim mi?
Evet.
Ben yemin ederim size mango bulacağım.
Hesabı.
Odanızı yağdıracağım mangoyu.
Tamam. Ay lütfen.
Yeter artık diyeceksiniz, tamam mı?
Evet ya.
Ha tamam.
Bunun için şeker atmışlar galiba. Çok şekerliydi.
Biraz evet tatlı geldi.
Damağım böyle şey oldu. Yapış yapış oldu.
Suyunuz geldi mi sizin?
Gelmedi.
Tamam, onu da isteyeyim hemen.
Bu otelde kovulana kadar ne numara varsa yapacağız zaten.
Nar ekşisi de koyalım.
Çok koyma Safiye.
Yok. Biraz daha koyayım hayat.
Kız yapma.
<laughs>
Ulan ben sana.
Gönlüm geçmez güzelden.
Sok sok. Faik iyicene sok.
Çok sıcakmış lan. Tam tahmin ettiğim gibi değilmiş ha. Vallahi. Bu Safiye ile Bülent Ersoy var ya burada erir erir. Banu Alkan zaten hiç dışarı çıkarmayız. Water? Yok mu water? Water?
Is there.
Hamam suyu gibi lan bu. Bakayım.
It's chill.
Oo, bak buna bak. Ya hamam suyu.
It's chill.
Bu duş. Helal. Ulan helal etmedin mi bunu oğlum?
It's not chill.
Ulan burnumdan geldi, şerefsiz burnumdan geldi ya. Vallahi buranın yerel kıyafetlerinden de almakta fayda var. Safiye'nin karşısına öyle çıkacağım zaten, Hintli gibi. İmza, nizam, imtiyaz.
Imtiaz.
Oğlum nizam desek de olur, ne fark ediyor yani? İmtiyaz. İşte Hindu kıyafet, o Hindi nerede satılıyor?
Hindi.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.